Merhabalar. Bu videoda sizinle çok eğlenceli bir ritim oyunu yapacağız. Ezo Sunal'dan öğrenerek aldığım bu ritim oyunu gerçekten çok eğlenceli. Umarım siz de benim kadar eğlenir ve yaparsınız. Öncelikle ben bütününü çalıyorum. Ardından parçalara bölerek hep birlikte yapmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi 7 cümleden oluşuyor. Şimdi ilk 4 cümleyi sırayla yapmaya çalışalım. Birincisi, vuruşların birbirine eşit olması çok önemli. Tekrarlıyorum. Evet, ikinci bölüm. Tekrarlıyorum. Daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet, üçüncü bölüm. Tekrarlıyorum. Biraz daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet ve dördüncü bölüm. Tekrarlıyorum. Evet, ilk dört bölümü geçtik. Şimdi birleştiriyorum. Evet, bu ilk dört bölümdü. Beşinci bölüm yavaş yapmaya çalışıyorum. Yine 7 sayıyorum dikkat ederseniz. Vuruşları birbirine eşit yapmaya çalışıyorum. İlk sağ elimle başlıyorum ve masaya vurarak başlıyorum. Tekrarlıyorum. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Evet. 6 Tekrarlıyorum. Biraz daha hızlı yapmaya çalışıyorum. Ve son bölüm. Dirseklerimi de kullanıyorum dikkat ederseniz. Tekrarlıyorum yavaş bir şekilde. Evet, hızlı yapınca şu sesi duyacağız. Evet, şimdi 5, 6 ve 7'yi birleştiriyorum.
Evet, şimdi hepsini birleştiriyoruz. Başlıyorum 1'den 7'ye kadar. Böylece tamamlamış olduk. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir ve hep birlikte yaparsınız. Masa olmayan ortamlarda diz üstünde de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.